Herkese selam arkadaşlar. One Block Survival'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kanalımızın ilk serisi One Block Survival modumuzda. Bu seride yanımızda bizlere eşlik edecek olan kuzenim Efe var. Efe ile birlikte One Block Survival oynuyoruz. Tarihte bir ilk olarak iki kişi Survival One Block oynayacağız arkadaşlar. Evet, şimdi söyle.
Evet arkadaşlar. Evet.
<laughs> Hadi başlayalım. Şu blokları kırıyoruz. One Block biliyorsun zaten değil mi sen?
Kanka One Block bizim işimiz.
Tamam kanka. Şimdi bu sandık falan gelince onları şey yap. Dur bekle, sağ tıkla. Şunları alalım. Şimdi kırabilirsin. Dur kanka, bekle bekle bekle. Şurayı bir genişletelim hemen. Bir tane crafting table yapalım da. Kanka crafting table'ı şuraya kır onu.
Yap bakayım.
Kır, tamam. Şuraya koyuyorum, tamam. Şimdi bunlarla slab yapacağız. Şöyle yaptık.
Tamamdır kanka.
Kanka buradan şöyle büyütelim diyorum ben. Ha, şimdi kırabilirsin, sıkıntı yok. Şöyle biraz topraklarla götürüyorum. Elim tamam, bütün topraklarla şu meşe fidanımızı da buraya dikiyorum. Kanka şimdi bu hayvanı nereye koyacağız? Biz onun da yerini bir ayarlamak lazım. Sen ağaç kırarsan bir slab yapıp bana atar mısın kanka? Aa, oğlum onu niye kırdın? Onu niye kırdın kankacığım?
Tamamdır.
Kanka One Block bizim işimiz.
Ne kırdım kanka?
Sandığı kırdın. İçinden sağ tıklayıp eşyaları alman gerekiyor.
Vay. Kanka bir şey olmaz ya. Sandık bu. Ne çıkıyor ki içinden?
Kanka hayır, sandıklardan bazen güzel şeyler atabiliyor. Meşe falan, fidan falan atıyor. Şurayı biraz genişletelim. Hayvanları nereye koyacağız? Onu bir ayarlamamız lazım. Gel bak. Şurası iyi mi? Buralar, burayı hayvanlar için yapalım mı? Bir çiftlik oluşturmamız lazım kendimizi. Çünkü birazdan şeyler de gelecek.
Kanka
Böyle moblar spawn olacak, haberin olsun.
bir şey diyeceğim. Gece olunca burada yaratık geliyor mu?
İskelet geliyor kanka işte, gece olmadan hemen bir şeyler yapmamız lazım.
Bak bir daha sandık geldi. Su çıktı kanka içinden.
Aa, suyu ver kanka, suyu ver bana. Kanka bizim acil meşale yapmamız lazım. He dur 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 bak mesela bu düşüyor ya yere şeyler.
Evet.
Kanka onu düşmesin diye şuradan su koyacağız. Onun altına blok koyacağız. Onun altına ne koyalım? Toprak koyalım. Şimdi şuradan gideceğim ben. İnşallah düşmem kanka. Bu su ne biçim oldu böyle? Şimdi şuradan gidiyorum. Oğlum vallahi düşecek gibiyim aşağı. Heh, bunun altına kanka şöyle bloğu koydum. Tamam. Kovamızda tekrardan suyumuzu alalım.
Kanka meşale çıktı.
Meşaleyi koy kanka hızlıca. Bir yere koy, spawn olmasın moblar.
Kanka dur düşüyorum.
Aynen oraya koy, tamam. Şimdi ben hemen bir tane ikimize de bir balta yapayım. Tamam hadi kırmaya devam edelim kanka. Ha bu kalp çıkması galiba level. Ha dur bak, upgrade oluyor şimdi. Mesela odun şeyindeydik. Şimdi taş şeyine geçiyoruz, anladın mı? Şeyine yani.
Kanka
Koymamız lazım. Götür bunu şuraya götür.
kanka ben bunu nereye götüreceğim?
Havuç falan yok değil mi bizde? Kanka düşüyor bunlar.
Dur çekil bak.
Dur düşecek düşecek.
Lan dur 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 dur.
Vurma vurma. <laughs> Lan. <laughs> İttir onu.
Dur dur dur.
İttir ittir.
Dur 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 düşeceğiz dur.
Gidiyor gidiyor. Neyse sıkıntı yok kanka, kaz kazmaya devam edelim. Hayda.
Şimdi kendimize bir plan yapalım. Ee, biraz bloklarımız falan birikti. Şurayı da ağaç yapalım ve şuraya da bir tane yer açıp orayı da şey yapalım. Sen söyle, tarla falan yaparım. Nasıl?
Müthiş.
Kanka o zaman ben sana şunları vereyim. Sen burayı birazcık büyüt. Yani hayvan yerini birazcık büyüt. Ben de gideyim tarla kısmını oluşturayım.
Tamamdır. Kanka benim tahta bitti.
Kanka benim de tahta bitti. Ee, şöyle yapacağız. Kazmaya devam edeceğiz. Hadi gel kazalım. Abi inek bak. İnek inanılmaz önemli. Ee, o yüzden bu ineği bir şey yapmamız lazım artık. Bir dakika. Nasıl getireceğiz abi bu ineği biz? Aga nasıl getirebiliriz?
Kanka bir şey diyeceğim. Hiç buradan bize şeyler vermeyecek mi? Tohum falan vermiyor mu burası?
Ya verecek verecek de ne zaman vereceğini bilmiyorum. Neyse kazmaya devam edelim o zaman.
Kanka dursun bunlar o zaman ya.
Ama düşüyor ya. Ay kırdın yine ya.
Allah kahretsin.
Oğlum biraz dikkat et bak onlara bak. Belki şu an tohum verecek. Nereden biliyorsun?
Kanka ama mantıken onu kırınca içindeki itemlerin de düşmesi lazım.
Ya işte o, o şekilde ayarlanmamış. O yüzden yapacak bir şey yok. O değil de benim adamda inanılmaz bir simetri hatası var. Neden böyle olmuş? Kanka benim adada biraz simetri hatası oldu ama sıkıntı yok. Onu ilerleyen zamanlarda düzeltiriz ya. Şimdi buraya yapay bir orman oluşturdum kanka. Şöyle tamam. Şimdi kanka şuradan ittireceğim bunları, bu şekilde götüreceğiz.
Tamamdır.
Birazcık çit yaptım ama galiba yeterli olmayacak. Ama ben yine de şöyle koyayım bunları. Şu şekilde bayağı büyük bir alan. Bu arada bütün hayvanlarımız karışık dursun kanka, böyle aynı yerde dursun. Şimdi bana bol bol odun lazım.
Tabii kanka.
Tavuk gidiyor.
Aga tavuğa bir yak. Yak abi tavuğa.
Kanka bak bu bir şey oluyor buna.
Tamam, upgrade oluyor. Belki şu an taş çağına geçebiliriz. Aa, biz neyi unuttuk? Yatak yapmayı unuttuk kanka. Tamam, taş çağında da taş kazmamız da geldi.
Şimdi hiç tahta çıkmayacak mı?
Kanka tahta galiba çıkıyor. Evet çıkacak ama mesela bak demir falan da geldi.
Kanka dur. Aa demirmiş.
Tamam, ben sana şimdi taş kürek veriyorum kanka. Sen kürekle kazacağım, ben de kazmayla kazacağım. Nasıl fikir? Ama ondan önce şu demirleri bir eritmemiz lazım.
Kanka küreği vermedin. Kanka.
Aa, sınırsız yemek kaynağımız düşmesin. Sınırsız yemek kaynağımız kanka.
Dur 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 dur.
Mushroom inekler inanılmaz önemli. Makası iki demirle yapıyoruz, tamam. Kanka kalsın o.
Kanka ben onu kapattım kanka o.
Hatta ben de şöyle kapatayım.
O var ya hiçbir yere gidemez.
Şuradan demirleri aldım. Kanka biz kendimize yatak yapacağız şimdi. O yüzden bir tane makas yapıyorum. Makasla gidiyorum. Elimizdeki koyunların yününü alıyorum kanka şöyle. Tamamdır. Bu arada ilk yatağımızı da şuraya koyuyorum kanka. Kendimize bir base oluşturacağız zaten.
<laughs>
Tam dört tane meşale. Bir tanesini buraya koyuyorum. Yumurtlamış bu arada. Bir tanesini şuraya koyalım. Evet kanka, kase aslında iyi olabilir ya yemek için.
Yaptım kanka ben, bekle bakayım.
Tamam git ondan sınırsız yemek alabiliyorsun zaten.
Evet. Al.
At bana da ben de yiyeyim. Al işte, dur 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 dur.
Kanka.
Bekle düşmesin o. X P'ni alalım.
Niye kanka?
Tamam güzel abi. X P'ni alalım. Canavar görevlerimiz de var ya.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ben yemek sıkıntısını da çözdüm ha.
Mushroom iniğinden.
Hayır.
Nasıl?
Kanka direkt envanterini boşalt, atla aşağı.
Kanka o kadar da, o zaman game mode'u alalım. Bir şeyler yapalım yani.
<laughs>
Deeds'i olabildiğince az tutacağız, tamam mı?
Niye kanka? Ne işe yarıyor?
Ne işe yarıyor kanka? Bir şey yaramıyor. Sonuç olarak survival oynuyoruz kanka. Sen survival'da sürekli ölüp ölüp duruyor musun yemek yenilemek için?
Hayır. Hayır.
E tamam, bu da öyle. Koyunların yünü uza... Aa, biz neyi unuttuk kanka?
Neyi unuttuk?
Biz inanılmaz kötü bir şey yaptık şu an. Kanka koyunlar nasıl yünü büyüyecek?
Ne yap?
Yemek yemesi lazım. Toprak yok, çim yok.
Evet.
O yüzden şöyle bir şey yapmamız lazım. Bak şimdi ben toprak alıyorum. Şuraya bir tane toprak koyacağım. Kanka kas çim geldiğinde dur, tamam mı? Tamamdır, şu şekilde bir şey ayarladık. Buradan çim geldiğinde de buralar yeşillenecek. Aa dur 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 gitti ya.
Ne gitti kanka?
Kanka yeşili kırdın.
Emin misin?
Evet.
Yok oğlum, kırmam şimdi.
Yeşili kırdın kanka. Video kaydımız var Allah'tan.
Kanka ya.
Kanka o yeşili kırmaman lazım da çık.
Kanka ne oldu buraya?
Ya kanka işte bunun için bir düzenek yapmamız lazım. Bak mesela nasıl biliyor musun?
Olmuyor mu?
Alınıyor, evet buradan alınıyor.
Oldu. Tamam kanka, buradan da kıracaksın işte.
Tamam.
Bak buraya geleceksin.
Şuraları da bir kapat.
Buradan tıkır tıkır kıracaksın.
Ama biz kanka buraya şey yapmadan çıkabilelim. Hı, tamam. Gayet güzel oldu kanka, güzel. Kanka bunlar sıkışmadı bu arada.
Neyler kanka?
Zombiler.
Bakayım.
Kanka üstü kapalı değil ki çünkü bunun.
Ama ben kapatmıştım.
Açılmış kanka.
Zombi spawn olunca mı açılıyor?
Bilmem. Kapatsana bir bakalım. Kapat tekrar.
Kapatayım bekle. Evet evet zombi spawn olunca kanka kırılıyor.
Kanka normal blok koy. O da mı kırılıyor?
Kırılıyor hepsi. Orası için şöyle bir şey yapacağım şimdi. Biraz daha fazla yapalım ki daha fazla yayılsın. Toprağım toprak kanka. Toprak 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 tamam. Şimdi toprakları bu şekilde koyalım. Tamam, bu şekilde daha hızlı yayılır burası. Şimdi ne yapacağız biliyor musun kanka? Artık adalara ayırmamız lazım. Böyle skyblock haritasını düşün.
Aynen kanka.
O yüzden şöyle gidiyorum.
Şuradan şuraya teleport falan atarız.
Kanka muhteşem simetrime güvenerek böyle bir yer yaptım. Şimdi buraya mob farmı yapacağız.
Mob farmı yapacağız ha.
Ama şöyle bir mob farmı olacak. Şimdi buraya yukarıya kule gibi bir şey dikeceğiz, tamam mı? Moblar orada spawn olduktan sonra aşağı düşecek.
E.
Aşağı düştüklerinde canlara bir kalmış olacak zaten.
E.
Bir canı kalmış olacak. Biz de en aşağıdan bir tane vurduk mu direkt şey olacak. Anladın mı olayı?
Evet.
Tam o şekilde. O yüzden bana şimdi birçok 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 tahta lazım. Tamam, şimdi artık ladin ağaçlarımız dörtlü çıkacak. Daha fazla ağacımız olacak. Güzel abi. Kar mı yağıyor?
Kar yağıyor kanka. Evet.
Aa, çok güzel görüntü oldu ha.
Kanka Tundra'dayız yani.
Şuna bakar mısın?
Oha oğlum buralar kar oluyor. Kanka vurma vurma.
Aa, kemik tozunu nereden buldun? Tamam, şimdi kemik tozuyla ne yapıyoruz?
Öldürmüştür kanka o.
Şurayı yeşillendiriyorum. Sonra inşallah tohum verir.
Nerede?
Verdi bir tane. Tamam, iki tane verdi. Devam edelim.
Müthiş.
Tamam, şimdi ben bir de şöyle bir tarım arazisi falan oluşturacağım. Ağaçlarımız da çıkmaya başladı bu arada. Ben ağaçlardan başlıyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan da bölümün sonuna gelelim. Bak yukarıda bizim mob farmının orada creeper doğmaya başlamış bile. Ee, bu şekilde yarım kaldı. Su bulduktan sonra muhtemelen ikinci bölümde falan bu mob farmını tamamlamış olacağız. Sizlere de şöyle az buçuk bir şeyler göstermiş oldum mob farmı bilmeyenler için de. Skyblock haritalarınızda bunu yapabilirsiniz. Gerçekten çok verimli oluyor. Şu şekilde arkamızda da ağaçların falan tekrardan büyüdü. Ben yine bu arada bütün odunları kaybettim. Ee, bu bölümde bayağı bir odun gitti ha. Bayağı bir odun kazandık, bayağı bir odun gitti. Onun dışarısında bu arada e, şu gelen kemik tozlarından da tohumlar falan ürettik.
Bayağı blok kaybettik.
İkinci bölümde de tarla işlerine girişeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanka bir görüşürüz de.
Görüşürüz dostlar.
Hadi bakalım.